Merhaba. Bugün yine önemli bir konuyla karşınızdayız. Bize ulaştırdığınız kaynakları, yani SGK'nın son düzenlemelerini masaya yatırıyoruz. Özellikle Tarım Bağkur sigortalılığının başlaması ve bitmesiyle ilgili Sosyal Güvenlik Kurumu'nun attığı yeni adımlar var. Gündemimizde 5510 sayılı kanuna eklenen geçici 107. madde ve bir de hemen ardından çıkan 2 Eylül 2025 tarihli SGK genelgesi bulunuyor. Bu düzenlemeler sizi doğrudan etkileyebilir. O yüzden gelin detaylara birlikte bakalım.
Evet, herkese merhaba. Bugünkü analizimizin ana hedefi aslında bu yeni dönemin sizin için ne anlama geldiğini netleştirmek. Yani özellikle bu ziraat odası gibi yerlerdeki üyelik kayıtlarınız var ya, işte onlar artık sigortalılığınızı nasıl otomatik başlatabilir? Hangi durumlarda biter ya da iptal edilir ve geçmişte kalan bazı hani bildirim sorunları vardı, onlar nasıl çözülüyor? Kısacası SGK'nın tarım sigortalıları için getirdiği yeniliklerin pratik sonuçlarına odaklanıyoruz.
Harika. O zaman hemen başlayalım isterseniz. İlk olarak bu işin yasal temeli, yani 5510 sayılı kanunun geçici 107. maddesi. Nedir bu madde, neden önemli?
Şimdi bu madde aslında geçmişten gelen bir soruna çözüm buluyor gibi. Daha çok bildirimlerle ilgili. Biliyorsunuz ziraat odaları ya da işte ilgili meslek kuruluşları üyelerinin sigortalılık bildirimlerini zamanında yapamayınca idari para cezalarıyla karşılaşıyorlardı.
Evet, o cezalar epey bir sorundu sanırım.
Aynen, hem kuruluşlara yük oluyordu hem de belki süreçleri aksatıyordu. İşte geçici 107. madde bu durumu biraz rahatlatıyor. Diyor ki 15 Ocak 2025'ten önceki dönemlere ait bildirimler var ya, bunlar yasal süresi geçtikten sonra bile yapılmış olsa ya da diyelim 15 Ocak 2025'ten sonraki 6 ay içinde, yani kabaca Temmuz 2025'e kadar yapılırsa, bu geç bildirimler için artık idari para cezası kesilmeyecek.
Bu bahsettiğiniz kuruluşlar için gerçekten ciddi bir nefes alma alanı o zaman. Peki ya geçmişte kesilmiş cezalar, ödenmemiş olanlar mesela? SGK burada bir nevi geçmişi silelim mi diyor?
Tam olarak öyle denebilir, evet. Madde sadece gelecekte kesilecek cezaları engellemiyor. Aynı zamanda diyor ki, daha önce bu sebeple kesilmiş olan cezalar da, hani kesinleşmiş mi kesinleşmemiş mi ona bakılmaksızın terkin edilecek. Yani silinecek.
Vay, bu önemli bir af aslında.
Kesinlikle. Ama burada çok kritik bir detay var, onu atlamayalım. Eğer bu cezalar daha önceden tahsil edildiyse, yani siz ya da kuruluş o parayı ödediyseniz, o ödenen paralar geri verilmiyor. Ya da başka borçlara falan mahsup edilmiyor.
Anladım. Kasaya giren kalıyor ama henüz ödenmeyenler siliniyor. Mantıklı.
Aynen öyle. Muhtemelen hem SGK'nın idari yükünü azaltmak hem de kuruluşlarla hani arayı düzeltmek gibi bir amaç var burada.
Anlıyorum. Geçmişe dönük bir temizlik ama para iadesi yok.
Peki, bu yasal zeminden sonra asıl çarpıcı uygulamaya gelelim. Otomatik sigortalılık tescili. Bu nereden çıktı, nasıl işliyor? Kulağa bayağı iddialı geliyor çünkü.
Evet, bu gerçekten de düzenlemenin en çok konuşulacak ve sizi yani dinleyicilerimizi doğrudan etkileyebilecek kısmı. SGK yeni bir yaklaşımla 15 Temmuz 2025'e kadar ziraat odalarından ve diğer ilgili kuruluşlardan üye kayıtlarını toplu olarak aldı elektronik ortamda. Bu büyük bir veri havuzu demek. Bu veriler incelendi ve Tarım Bağkur sigortalısı olması gerektiği halde belki de tescili yapılmamış kişiler bulundu. İşte bu kişilerin sigortalılıkları hani ekstra bir başvuruya falan gerek kalmadan doğrudan SGK tarafından başlatılıyor.
Hangi tarih itibarıyla?
15 Temmuz 2025 tarihi itibariyle.
Otomatik olarak.
Yani bir dakika. Eğer benim adıma bir ziraat odası kaydı varsa ve bu kayıt SGK'nın topladığı verilerde ise 15 Temmuz 2025'ten beri ben farkında olmadan Tarım Bağkurlu olmuş olabilirim, öyle mi?
Aynen öyle. Durum tam olarak bu. Bu özellikle kendi sigorta durumunu çok sık takip etmeyenler için büyük sürpriz olabilir. O zaman e-Devlet'ten kontrol etmek artık şart oldu diyebilir miyiz?
Kesinlikle şart. Yani burada sorumluluk biraz da size düşüyor aslında. SGK evet proaktif bir adım atıyor ama sistem otomatik işlediği için sizin adınıza bir tescil yapıldı mı, prim borcu çıkıyor bu. Bunları öğrenmek için e-Devlet'i ya da SGK hizmet dökümünü düzenli kontrol etmeniz lazım. Özellikle de hani uzun zamandır tarımla uğraşmayan ama oda kaydı bir şekilde devam edenler varsa onlar için beklenmedik bir durum olabilir.
Tam da bu noktada şunu soralım o zaman. Diyelim kişi otomatik sigortalı yapıldı ama istemiyor. Belki emekli, belki SSK'lı memur falan ya da gerçekten tarımsal faaliyeti çok az, hani muafiyet kapsamında kalması lazım. Bu otomatik başlangıç beri alınabiliyor mu? Ne yapmak gerekiyor?
Da düşünmüş, çıkış yolları var. Burada kilit belge, sigortalılık muafiyet belgesi. Eğer 15 Temmuz 2025'te sigortalılığı otomatik başlayan kişi bu tarihten önce SGK'ya bu belgeyi verdiyse,
Önceden verdiyse.
evet önceden verdiyse sigortalılığı hiç başlamamış sayılıyor veya başladığı gün yani 15 Temmuz'da hemen sonlandırılıyor. O gün için ne hizmet ne de prim borcu oluşuyor. Sıfır gün yani.
Peki ya kişi durumdan geç haberdar oldu? Belgeyi almak falan zaman aldı diyelim. 15 Temmuz 2025'ten sonra bu belgeyi verirse ne olacak? Geriye dönük işlem yapılabiliyor mu?
Evet, bunun için de makul bir süre tanınmış bir esneklik var. Eğer bu muafiyet belgesi 15 Temmuz 2025'ten sonraki bir yıl içinde, yani 16 Temmuz 2026 tarihine kadar SGK'ya ulaşırsa,
Bir yıl süre var yani.
aynen bir yıl. O zaman sigortalılık yine geriye dönük olarak başladığı tarih olan 15 Temmuz 2025 itibariyle bitiriliyor. Yani durumu fark edip belgeyi sunmak için tam bir yılınız var.
Bu önemli bir kolaylık. Hatta bir senaryo daha var, onu da ekleyeyim. Kişi 15 Temmuz 2025'te zaten başka bir sigortalı, diyelim SSK'lı çalışıyor.
Çakışma durumu yani.
Evet. Bu durumda olanlar da yine 16 Temmuz 2026'ya kadar muafiyet belgesini SGK'ya sunarsa, mevcut SSK sigortası bittiğinde Tarım Bağkur otomatik olarak başlamıyor. Bu da önemli bir detay. Gereksiz prim yükü olmuyor.
Anladım. Muafiyet belgesi kritik ve 16 Temmuz 2026 tarihi de akılda tutulmalı. Peki ya yaş konusu? Kaynaklarda 65 yaşla ilgili bir şeyler vardı sanki. Yaşlı çiftçiler için özel bir durum var mı?
Evet var, 65 yaşını dolduranlar için de benzer bir iptal mekanizması getirilmiş, bir kolaylık sağlanmış. Eğer 15 Temmuz 2025'te sigortalılığı otomatik başlayan bir kişi o tarih itibarıyla, yani 15 Temmuz 2025 veya daha öncesinde 65 yaşını doldurmuşsa bu durumu gerekçe gösterip sigortalılığının iptalini isteyebiliyor.
Talep etmesi gerekiyor yani, otomatik olmuyor.
Evet, talep şart. Bu talebini de yine sigortalılık başlangıç tarihinden önce veya en geç 16 Temmuz 2026'ya kadar SGK'ya iletmesi lazım.
Bu talep kabul edilirse yine 15 Temmuz 2025 itibarıyla mı sonlanıyor sigortalılık?
Aynen öyle. Talep kabul edildiğinde sigortalılık 15 Temmuz 2025 itibarıyla sonlandırılıyor. Eğer sonlandırma yine başladığı gün olursa hizmet günü veya prim borcu da doğmuyor tabii. Hatta şöyle bir durum da var. Kişi hem 15 Temmuz 2025'te 65 yaşını doldurmuş hem de o tarihte başka bir zorunlu sigortası devam ediyor. Mesela SSK'sı var. Talebi üzerine diğer sigortası bittiğinde Tarım Bağkur'u başlatılmıyor. Yani 65 yaşını doldurmak da talep edilirse otomatik sigortalılıktan bir nevi muafiyet sebebi oluyor.
Bu yaş detayı da önemli bir ayrım noktasıymış. Şimdi biraz da geçmişe dönelim. Malum prim borcunu ödeyemediği için Tarım Bağkur sigortalılığı durdurulan çok sayıda insan var. Bu yeni düzenlemeler bu durumdaki kişiler için bir umut olabilir mi? Sigortalılıklarını yeniden canlandırma şansları var mı?
Evet, bu da düzenlemenin bence çok önemli ve potansiyel olarak birçok kişiyi ilgilendiren bir yönü. Geçmişte prim borçları nedeniyle hani kanunun ilgili maddeleri gereği sigortalılığı durdurulmuş olanlar var ya, onlar için bir yeniden başlama imkanı getiriliyor.
Evet.
Ama kritik bir nokta var. Eğer kişinin sigortalılığı durdurulduktan sonra da devam eden aktif ve usulüne uygun bir ziraat odası üyelik kaydı varsa, bu kişi SGK'ya talepte bulunarak Tarım Bağkur sigortalılığını yeniden başlatabiliyor. Burada önemli olan talep anında geçerli ve devam eden bir oda kaydının olması ve bunun belgelenmesi. SGK'ya bu kaydın ne zaman ulaştığı veya bildirimi yapıldı mı yapılmadı mı ona bakılmıyor bu aşamada.
Peki bu usulüne uygun ziraat odası kaydı nasıl anlaşılacak? SGK neye göre evet bu kayıt geçerli diyor? Sadece belge götürmek yetiyor mu?
SGK burada iki aşamalı bir kontrol yapıyor gibi görünüyor. Şöyle ki, öncelikle kişinin bahsettiği bu geçerli oda kaydı, SGK'nın zaten odalardan toplu halde aldığı elektronik kayıtlarda var mı ona bakılıyor.
Hani şu başta bahsettiğimiz toplu verilerde.
Aynen. Eğer kayıt o merkezi veri tabanında varsa işlem daha kolay ilerliyor. Ama diyelim ki kayıt o listede yok veya listede var ama bir şüphe uyandırdı. O zaman ikinci aşama devreye giriyor. SGK'nın denetim memurları, yani sosyal güvenlik denetmenleri, bu kaydın gerçekten iddia edildiği gibi usulüne uygun, geçerli, aktif bir üyelik olup olmadığını araştırıyor. Yerinde veya belgeler üzerinden. Eğer denetim sonucunda kaydın uygunluğu onaylanırsa sigortalılık yeniden başlatılıyor. Yani sadece beyan yetmiyor, kaydın SGK tarafından da doğrulanması lazım.
Anladım. Yani borç yüzünden sigortalılık durmuş olsa bile eğer kişi tarımsal faaliyetine devam ettiğini geçerli bir oda kaydıyla kanıtlayabilirse, tekrar aktif sigortalı olma şansı doğuyor. Bu gerçekten finansal zorluk yaşamış ama işini bırakmamış çiftçiler için çok önemli. Peki bir de madalyonun öbür yüzü var. Ziraat Odası kişiyi zamanında bildirmiş SGK'ya ama bir aksilik olmuş, teknik veya idari bir nedenle SGK sisteminde tescil yapılmamış. Bu tür arada kalmış, mağdur olmuş durumlar için de bir çözüm var mı?
Evet, bu da maalesef karşılaşılan bir durumdu ve mağduriyet yaratıyordu. Genelge buna da değiniyor. Eğer bir kişi veya hak sahipleri, mesela vefat eden sigortalının eşi çocukları, diyorlarsa ki bizim oda kaydımız vardı, bildirim yapıldı ama tescil yok. SGK yine benzer bir yolu izliyor. Önce şura bakıyor, bu kişinin kaydı, hani şu geçici 107. madde kapsamında toplu alınan elektronik kayıtlarda var mı? Eğer kayıt o toplu verilerde mevcutsa tescil işlemi hemen bu bilgiye dayanarak yapılıyor. Sorun çözülüyor.
Peki ya kayıt o toplu listelerde de yoksa? O zaman işler karışıyor mu?
Hayır, o durumda da kapı kapanmıyor. Tıpkı borçtan durdurulan sigortalılığın yeniden başlatılmasında olduğu gibi. Eğer kayıt toplu listelerde bulunamazsa yine SGK'nın denetim memurları devreye giriyor. Memurlar araştırıyor, gerçekten iddia edilen tarihlerde bu kişinin usulüne uygun bir ziraat odası üyeliği var mıydı, bildirim yapılmış mıydı? Eğer inceleme ve denetim sonucunda kişinin o dönemde geçerli bir oda üyeliği olduğuna ve bildiriminin yapıldığına dair yeterli kanıt bulunursa, tescil işlemi geriye dönük olarak yapılıyor. Yani geçmişte yapılan bildirimlerin SGK sistemine yansımaması nedeniyle yaşanan hak kayıplarının önüne geçilmek isteniyor. Bu da önemli bir adım.
Bu da gerçekten önemli bir düzeltme. Geçmişteki sistemsel hataların telafisi için bir yol açılmış olması iyi haber.
Tüm bu detayları konuştuk. Şimdi dinleyicimiz için en can alıcı noktaları, akılda kalması gerekenleri bir özetleyebilir miyiz? Bu düzenlemelerden sonra nelere dikkat etmek lazım?
Elbette. Toparlayalım ana çıkarımları. Birincisi ve belki de en acil olanı. 15 Temmuz 2025 tarihi itibarıyla mevcut ziraat odası kaydınıza bakılarak otomatik olarak Tarım Bağ Kur sigortalısı yapılmış olabilirsiniz. Bu yüzden ilk iş E-Devlet'ten veya SGK'dan güncel sigortalılık durumunuzu mutlaka kontrol edin. Bu çok önemli. Beklenmedik bir borçla karşılaşmayın. İkincisi, eğer otomatik başlatılan bu sigortalılıktan muafiyet hakkınız varsa, yani başka sigortanız varsa, geliriniz düşükse vesaire ya da 15 Temmuz 2025 itibariyle 65 yaşını doldurduysanız bu durumu SGK'ya bildirmeniz şart. Sigortalılığı iptal ettirmek için sigortalılık muafiyet belgesini sunmanız veya yaş durumunu beyan etmeniz gerekiyor ve unutmayın, bunun için genellikle son tarih 16 Temmuz 2026. Bu tarihi kaçırmamak lazım. Üçüncüsü, geçmişte prim borçları yüzünden Tarım Bağ Kur sigortalılığı durdurulanlar için yeni bir şans var. SGK'nın da teyit edebileceği bir ziraat odası kaydınız varsa, geçici olarak durmuş sigortalılığınızı yeniden aktif hale getirebilirsiniz. Anahtar kelime, geçerli ve devam eden oda kaydı. Dördüncüsü, eğer ziraat odası sizi bildirdiği halde tesciliniz yapılmadıysa, artık bu durumun düzeltilmesi için daha net bir yol var. Gerek SGK'nın toplu aldığı kayıtlar üzerinden, gerekse denetimle bu eksik tesciller tamamlanabilir. Yani özetle ziraat odası kayıtları artık SGK işlemleri için çok daha belirleyici bir role sahip ve SGK bu veriyi aktif kullanıyor.
Bu özet için teşekkürler. Gerçekten de anlattıklarınızdan SGK'nın Tarım Bağ Kuru konusunda daha veri odaklı, daha proaktif bir yaklaşıma geçtiği anlaşılıyor. Hem kayıt dışılığı azaltma hem de geçmişteki bazı pürüzleri giderme niyeti var gibi. Ama tüm bu otomasyon ve kolaylıkların yanında sizin, yani dinleyicimizin kendi durumunu takip etme sorumluluğu da artıyor sanki. Hakları bilmek, süreci izlemek lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Bu düzenlemeler evet, kağıt üzerinde tarım sektöründe sosyal güvence kapsamını genişletme ve idari işleri hızlandırma potansiyeli taşıyor. SGK'nın elindeki veriyi kullanıp tescilleri otomatik yapması veya eksikleri gidermesi teoride iyi bir şey. Ancak bu durum ister istemez akla şu soruyu getiriyor. Bu sistem ne kadar sağlıklı işleyecek? Yani temel alınan ziraat odası kayıtlarının doğruluğu, güncelliği ne durumda? Ve bu veriler SGK sistemleriyle ne kadar hatasız konuşabiliyor?
Evet, bu kritik bir nokta.
Çünkü kayıtlardaki bir hata, eski bir bilgi veya sistemler arasındaki bir uyumsuzluk yeni mağduriyetlere yol açabilir mi? Haksız prim borçları çıkar mı?
Sistemin başarısı işte bu veri kalitesi ve entegrasyon meselesinin ne kadar iyi yönetileceğine bağlı olacak gibi duruyor. Bu, önümüzdeki dönemde hep birlikte dikkatle izlememiz gereken bir konu bence.
Gerçekten de üzerinde düşünülmesi gereken, sistemin uzun vadedeki sağlığını etkileyecek bir soru işareti bu. Bu detaylı incelemede bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız paylaştığımız bu bilgiler Tarım Bağ Kur sigortalığınızla ilgili durumu daha iyi anlamanıza ve belki de atmanız gereken adımları belirlemenize yardımcı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere.